Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yusuf, biz nereye geldik anneciğim? Arkadaşlar biz görmüş olduğunuz gibi Survivor oyun parkına geldik bugün Yusuf'la.
Ben de oturamadım.
Şimdi Yusuf burada oyun oynayacak.
Ben tut.
Anneciğim çıkabilecek misin?
Diyeceğim.
Arkadaşlar burada bir tane ev var. Yusuf şimdi bu eve tırmanmaya çalışıyor. Bakalım Yusuf çıkabilecek mi? Hadi anneciğim çıkabilirsin sen. Yusuf'cum sen çıkabilirsin. Aferin sana.
Tamam. Anne oradan git.
Evet anneciğim çok dikkatli ol. Oradan çıkacaksın. Ve kaydırak var diğer tarafta arkadaşlar. Yusuf o kaydıraktan da kayacakmış. Hadi anneciğim başarabilirsin. Anneciğim çıktın mı? Bekle anneciğim geliyorum. Bir saniye.
Tamam.
Arkadaşlar ben Yusuf'a doğru şimdi ilerleyeceğim. Onun yanına gideceğim. Anneciğim nereye çıktın?
Gideceğim.
Arkadaşlar Yusuf kaymış. Hemen yanıma geldi. Oraya mı gideceksin? Beni bekle. Anneciğim beni bekler misin?
Bekliyorum.
Tamam. Şimdi ne yapacaksın? Bekle oğlum bekle. Buradan nasıl geçeceksin sen Yusuf? Nasıl geçeceksin buradan oğlum? Arkadaşlar bakın burası biraz Yusuf'a göre değil. Biraz tehlikeli mi?
Anne ben oradan geçeceğim.
Anneciğim bak şuradaki halatlardan tutunup geçebilirsin. Gel ben sana yardım edeyim. Gel bakalım.
Tamam.
Geç hadi oğlum. Aa Yusuf. Anneciğim.
Güzeldim.
Güzel oğlum. Anneciğim burası çok güzel bir parkmış, gördün mü?
Çok güzel yapıyor.
Beğendin mi bu parkı?
Şimdi
Gel bakalım. Yusuf hadi bunun üstüne çık. Çık bakalım.
hani oradan tuttum.
Oradan tutup evet anneciğim oradan geçmen gerekiyor. Yapabilecek misin?
Büyüyeceğim.
Yapabilecek misin? Ben şimdi tutuyorum arkadaşlar bir yandan. Evet anneciğim dur. İpini değiştir Yusuf. İpi değiştir. Başka ip al. Evet hadi bakalım. Hadi anneciğim. Aferin sana. Aferin bas anneciğim. Arkadaşlar ben Yusuf'u tutuyorum. Yusuf şimdi çok tehlikeli yollardan karşıya ulaşmaya çalışıyor. Hadi anneciğim.
Abaya yapıyor.
Evet anneciğim başarabilirsin. Hadi.
Aba çocuk bu.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aferin Yusuf kazandın. Anneciğim kazandın.
Nereden kaçayım?
Nereden geçeyim? Yusuf şuradan geçer misin? Bakar mısın? Anneciğim buradan geçmek ister misin?
İstiyor.
Hadi içine geç. İçinden geç bakalım çıktı.
Anne oradan burada dedim.
Evet anneciğim buradan geçebilirsin. Burası çok güzel bir parkmış. Geçebiliyor musun?
Evet.
Dikkatli ol, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Yusuf düştün.
İşte patates.
İşte başardın mı?
Patates.
Arkadaşlarına da söyle. Bakarak söyle.
Yapamadım.
İşte başardı arkadaşlar Yusuf. Şimdi tekrar bekliyorum anneciğim burada.
Anne burada bekleyelim.
Şimdi Yusuf burada görmüş olduğunuz arkadaşlar halatlardan bu güzel eve tekrar çıkacak ve kaydıraktan kayacak Yusuf. Yusuf çok dikkatli olmalı, düşebilir çünkü burada. Anneciğim sıkı sıkı tutun, tamam mı?
Tamam. Allah Allah. Anne uzaktan nerede onları uzaktan?
Efendim?
Onları uzaktan nerede?
Evet anneciğim. Hadi sen çık şimdi kaydıraktan kay bakalım.
Ben oradan bekliyorum.
Evet. Hadi bakalım anneciğim. Çık bakalım. Çık bakalım. Dikkat et. Dikkat et.
Tamam.
Başardın. Yusuf başardı arkadaşlar.
Çek.
Arkadaşlar bakın iniyor şimdi. Halatlardan çıkmıştı Yusuf. Şimdi kaydıraktan iniyor. Tekrar boyun parkına girecek. Acaba hangisinde oynayacak Yusuf? Çok sevdi arkadaşlar bu halatları.
Anne bana kadar çıkmış.
Evet oyun parkına geldik biz anneciğim. Çok mu sevdin sen bu oyun parkını? Yusufcuğum. Bakın tekrardan arkadaşlar bu halatların içine girdi Yusuf. Bu çok güzelmiş. Yusuf içinden geçecek. Karşıya ulaşacak. Aa Yusuf düştü yine oğlum.
Uyumaya çıkın.
Evet anneciğim. Yine düştü. Yine düştü.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi Yusuf'un babası geldi. Yusuf'la beraber oynayacaklar. Yusuf'cum hadi gel anneciğim. Bak bu güzel renkli halatları baban yardım etsin tutmana.
Gel buradan gel.
Geç bakalım.
Yusuf babasıyla beraber. Evet, başlasın.
Tamam mı?
Yusuf. Hadi anneciğim, başarabilirsin. Tut bakalım, diğer halatı tut şimdi.
Şimdi diğer alalım.
Aferin. Diğer halatı tut.
Bunu bırak artık.
Onu bırak.
<laughs> Şunu tut.
<laughs>
Tamam. Şimdi adımını at bakalım. Korkma, adımını at.
Anneciğim hadi mavi halatı tutar mısın? Onu tutarak karşı tarafa geçmeye çalış.
At adımını. Adımını at, tutabilirsin. At, tut şunu. At.
Evet, oldu.
Ben tutmuyorum.
Yusuf. Düşme, dikkat et, tamam mı anneciğim?
Bunu bırak, diğerini tut şimdi. Onu at adımını. Heh, tut şimdi onu.
Bırakıyorum.
Bırakır mı?
Bırakma. İşte ben
İşte başardın. Aferin oğlum. Yusuf baksana, burada koca koca ayaklar var. Gel, gel anneciğim hadi. Bu ayaklara da bak. Bu halatlardan da bence geçmelisin.
Gel en baştan başlayalım. Gel oradan başlayalım. Hepsini tek tek
Şimdi arkadaşlar, Yusuf en baştan başlayacak. Bu görmüş olduğunuz oyun parkında sonuna kadar ilerleyecek. Bakalım başarabilecek mi? Bakalım. Geç anneciğim. Evet, şimdi Yusuf kaydıraktan kayacak. Gel anneciğim, kay bakalım. Kay, parkuru tamamlayacaksın. Hadi gel oğlum. Aferin sana.
Yusuf'cuğum kazandın mı sen anneciğim?
Kazandım.
Bitti değil mi anneciğim? Arkadaşlar Yusuf parkuru tamamladı. Kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz anneciğim.
Ana oyun hakkında.
Yusuf arkadaşlarına görüşürüz der misin?
Ana o da oyun hakkı var. Gidelim.
Tamam gidelim. Hadi görüşürüz de bakalım arkadaşlarım. Görüşürüz arkadaşlar.